Lisede faşist, üniversitede komünist, iş hayatında kapitalist, emeklilikte Müslüman. Bu değişim bir rastlantı değil, bir sistem hatasıdır. Çünkü biz çocuklarımıza önce matematik öğrettik ama dürüst olmayı öğretemedik. Fen bilimlerini anlattık ama sözünde durmanın değerini aktaramadık. Zekayı yücelttik ama karakteri unuttuk. Bir çocuk zeki oldu, zekası onu mühendis yaptı ama vicdan eksik kalınca hacker'a dönüştü. Bilgisiyle doktor oldu ama karakteri zayıf kalınca çete kurdu. Çünkü biz hep meslek öğrettik ama ahlakı ihmal ettik. İşte Profesör Doktor Nevzat Tarhan da tam bu noktaya dikkat çekiyor. İyi insan olmayı öğretmezsek o zeka bir gün topluma zarar verir. Oysa Japonya'da bir çocuk 4 yaşına kadar sadece insan olmayı öğreniyor. Söz vermenin ne demek olduğunu, elindekini paylaşmayı, yere düşürdüğünü kaldırmayı. Bizde ise hep sınav, hep rekabet. Sonra da dönüp soruyoruz, bu çocuk neden böyle oldu? Bilgi Baharı der ki, başarı karakterle birleşmediğinde topluma zarar verir. Önce insan yetiştirelim, sonra meslek.